CHP Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda, devletin kasasını kalpazanlara destek fonu haline getirdiniz. Şimdi, sporcular için vergi indirimi istisnası 2028'e kadar uzatılıyor, 5 yıl daha. Peki, bu futbolcular vergiyi vermiyor, ne yapıyor? Devlete vermediği vergiyi Seçil Erzan'a veriyor, dedi. CHP Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, ekonomiye ilişkin torba kanun teklifinin görüşüldüğü Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda konuştu. Ağbaba, şunları söyledi. Devletin kasasını kalpazanlara destek fonu haline getirdiniz. Şimdi, sporcular için vergi indirimi istisnası 2028'e kadar uzatılıyor, 5 yıl daha. Normalde, iyi bir şey, diyebilirdik ama iyi bir şey değil. Süper Lig'de oynayan bir futbolcunun 1,9 milyon liraya kadar olan geliri sadece %20 vergilendiriliyor. Herhangi bir çalışan 70 bin liranın üstünde yıllık geliri için %20, 1,9 milyonsa geliri tam %40 gelir vergisi vermek zorunda. Peki, bu futbolcular vergiyi vermiyor, ne yapıyor? Devlete vermediği vergiyi Seçil Erzan'a veriyor. Öyle skandallar var ki bunlarla ilgili rakamları bilmiyoruz. Milyon dolarlar, sizin gördüğünüz ama bizim bilmediğimiz rakamlar havada uçuşuyor. Ancak burada dikkat çekilmesi gereken bir nokta var, ne Seçil Erzan ne futbolcu ne para. Dikkat çekilmesi gereken bir nokta şu, dolandırılan bazı futbolcular Emre Belözoğlu, Arda Turan, Muslera Nisan ayında Sayın Cumhurbaşkanı'yla görüşüyorlar havaalanında. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yanında Sayın Murat Kurum var, Sayın Süleyman Soylu var, Sayın Mustafa Varank var, onları dinleyen Erdoğan, Süleyman Soylu'ya talimat veriyor, bunu çözün, diyor. Peki, burada Cumhurbaşkanı konumunu ne olarak adlandırabiliriz? Bir dolandırıcılık var, bir kalpazanlık var, bir üç kağıt var, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Allah aşkına buradaki konumu ne? Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir olay göremezsiniz. Dünyanın hiçbir ülkesinde bir cumhurbaşkanı sahtekarlar arasında, kalpazanlar arasında arabuluculuk yapamaz. Ne yapıyor? Denizbank'a talimat veriyor, bunu çözün, diyor. Bakın, bir şey söyleyeyim, iyi ki Denizbank'ta olay olmuş, Vakıfbank'ta olsaydı, Ziraat Bankası'nda olsaydı, Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla bu paralar şakır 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 ödenmiş olurdu. Ahlakı, utanmayı yok ettiniz. Elinizi vicdanınıza koyun, bakın, gelişmiş bir ülkede böyle şeyler yaşayamazsınız, niye yaşayamazsınız biliyor musunuz? Orada hukuk var, sistem var, ne var, ahlak var, utanma var, ar var, muhafazakarsınız ya Sayın Abdullah Güler, bu memlekette ekonomi çöker, işsizlik artar, dolar yükselir ama bu memlekette ahlakı yok ettiniz, ahlakı, utanmayı yok ettiniz, arı yok ettiniz. Şimdi, hep duyarız ya, Sülün Osman, Raki ya da Parsa'dan, vallahi bunlar iyi adamlarmış, namuslu adamlarmış, bunları görünce.
Thodex vardı. Ne vardı? Çiftlik Bank vardı. Seçil vardı. Yeni çıktı, Polat ailesi. Peki, bunların ortak özelliği ne? Hepsinin ortak özelliği, Sayın Bakan'ın kabine arkadaşlarıyla resminin olması. Şimdi, peki, bunlara ne oluyor? Vallahi, bunlara bir şey olmuyor. Örneğin, bir gazeteci çıkıyor, Sayın Bakan, bu Amerika tarafından mal varlığına el konulan bir iş adamıyla ilgili sorunu çözelim, 10 milyon euro verelim, diyor. Ne oluyor? Gazeteci işinden istifa ediyor. Utanma var mı? Hala geziyorlar, kimisi hala siyasetin göbeğinde. Bu memlekette nerede namussuz varsa, nerede sahtekar varsa, nerede hırsız varsa, nerede kokocu varsa bir bakanınızla resmi var, ne oluyor, bir şey oluyor mu? Olmuyor. Sayın İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya göğsünü cıyır cıyır övünüyor, diyor ki, bu ülke suç örgütlerinin cenneti olmuştu, suç örgütleriyle mücadele ediyoruz, suç örgütlerinin üzerine operasyon yapıyoruz. Adama sorarlar, Ali Yerlikaya, bundan bir yıl önce İçişleri Bakanı Gökhan Günaydın mıydı, Abdurrahman Tutdere miydi, Cavit Arı mıydı, diye sorarlar adama, sorarlar. Yahu, İçişleri Bakanı AK Parti'den, bu memleketi 22 yıldan beri yöneten siz, suç örgütleriyle ne yapıyorlar, mücadele ediyorlarmış. Utanmasalar bunu da CHP'ye bağlarlar. AKP memleketi kumarhane, vatandaşı da kumarbaz yaptı. Dindar nesil yetiştirmek isteyen iktidar ne yaptı biliyor musunuz 22 yılda? Memleket kumarhane oldu, millet de kumarbaz oldu. Kimisi yasal kimisi yasa dışı, bahisten milyonlarca dolar kazanılıyor. Bununla ilgili de bir tedbir var mı? Yok. 2023 yılının sadece ilk 10 ayında şans oyunlarından elde edilen gelir 19,4 milyar lira, 2024'te şans oyunlarından toplanması beklenen para 55 milyar lira. Memleketin hali bu. Dedim ya, memlekette insanlar artık Sülün Osman'a, Raki'ye, Banker Bilo'ya rahmet okuyor, bunlar temiz insanlarmış, temiz insanlar, diyor. Sebepsiz zenginleşme, emeksiz zenginleşme, ter akıtmadan zenginleşme maalesef memlekette itibar kazandırıyor. Hırsızlık yapan, namussuzluk yapan, dolandırıcılık yapan bir insanın utandığını ya da ceza aldığını hiç duydunuz mu? Duymadınız. Dolayısıyla yapılması gereken bu memlekete tekrar ahlakı, tekrar utanmayı getirmektir.